Hocam bu yıl ikinci imza atıyoruz sizinle.
Evet.
Biliyorsunuz bereketli bir yıl oluyor inşallah üniversitemizle alakalı.
Bereketli bir yıl bizim için. Evet.
Enerji verimliliğini artırmaya yönelik KOP idaremizin bir hedef politikası var. Eylem planları içerisinde de bu geçiyor. Bu çerçevede ilk defa bu yıl enerji verimliliği ile alakalı KOP idaremiz tarafından bir çağrıya çıkıldı. Bu çerçevede üniversitemizin hazırlamış olduğu binalardaki enerji tüketiminin azaltılmasına yönelik, verimliliği artırmaya yönelik bir proje sizler tarafından hazırlandı ve kurumumuz tarafından değerlendirildi. KOP idaremizin mali desteğine de hak kazanmış oldu. Bu anlamda ben bu projenin hazırlanmasında Sayın Hocam siz başta olmak üzere değerli hocalarımıza, dekanlarımıza, bütün akademisyenlerimize ben çok teşekkür ediyorum. Çünkü enerji tüketimini azaltabilecek, verimliliği artırabilecek önemli bir proje. Elektrik tüketiminin sarfiyatını azaltmaya yönelik önemli bir proje. Bu proje uygulandığı zaman şunu görmeyi hedefliyoruz. Sarfiyatlarda ciddi manada bir azalma olacak. Bu da ülke ekonomisine dolaylı bir şekilde bir katkı olmuş olacak. Bu anlamda bizim için önemli. Bu yapılacak olan çalışmanın bütün kurumlarımıza, bütün sektöre örnek olacağını düşünüyorum.
Üniversitemizin ortaya koymuş olduğu projeler tamamen toplumun farkındalığını artıran ve toplumun çalışmalarında öncü olacak olan projelerdir. Ve Selçuk Üniversitesi de bu şehrin çalışmalarında ve bu ülkenin daha iyi noktalara gelmesinde öncü olan kurumlarından bir tanesi. KOP Başkanlığımızda gerçekleştirdiğimiz bugünkü protokolde bu kapsamda ortaya konacak bir proje. Akıllı ve Yeşil Kampüs Başkanımın da bahsettiği gibi bir anlamda da çok fazla enerji tüketiminin arttığı bu dönemde tüketim toplumunun hız kazandığı son yıllarda akıllı ve dijitalleşmenin fazlasıyla ortaya çıktığı süreçte biz biraz daha enerjinin verimli kullanılmasını hedefliyoruz.